Supercell'in son oyunu olan Squad Busters oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten ilk defa oynayacağım bir oyun ve çok merak ettiğim. Dokunma. Neye basıyoruz? Aşırı şey bir oyunmuş. Ne güzel bir oyunmuş. Ben de bazılarından duydum. Hem bayağı Brawl Stars oynuyorsun gibi gibi şeyler geliyor. Neden bunu oynamıyorsun diye ben <laughs> elime geleni yapıyorum yani. Yürü. Böyle kırmızı. Ben böyle pek fazla böyle savaş oyunlarını oynamak istemiyorum. Mesela bazıları diyor ki P U B G oynuyorsun. Ben oynamam ki yani benim. Ben izlemiştim. Zümrütleri de aldık. Şundan alalım bakalım. Canlı yayın yapacaktık ama YouTube'un şu Roblox yasaklarından dolayı bazı gelişmemiş YouTube kanallarının şey yasaklandı. Canlı yayın yapması yasaklandı. O yüzden biz de yapamıyoruz. Onun yerine böyle böyle videolar atmayı deneyeceğim.